Sen yapma. Sen ne yapıyorsun çocuğa? Neden
Evet, Erva, Erva silahla Mirsad'ı ve Meryem'i kovalıyor. Erva sık onlara. Tak tak tak. Mirsad düşüreceksin kızı, dikkat et.
O çocuk. Yakala! Yakala!
Erva oyuncak silahını ona doğru tut.
O benim oyuncağım.
Oyuncak silahını ona doğru tut. Oyuncağını ona doğru tut.
O benim oyuncağım.
Oyuncağını tut. Evet, Erva düşmanları rehin aldı.
Kaldırma.
İki kişiyi esir aldı. Evet, şimdi plastik mermisini koydu. Tak tak tak. Mirsad Ali'nin silahı yok. Meryem'in de silahı yok.
Bak benim silahım var. Tak tak.
Meryem'in ses bombası var.
Evet, benim bombam var.
Yüksek sesle bağırınca karşıdakiler düşüyor.
Benim bombam cebimde Halim abi.
Nerede?
Cebimde.
Bomban.
Benimki de tara.
Mirsad'ın da şeyin var, taramalı. Taramalı saç tarağı var. Tık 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 tık.
Benim de var. Benim de var. Tak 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 tak. Tak. Hayır lan taramalı. Tak.
Erva düşmanlarını yere serdi. Evet, Ermas Erva Erva savaşmaya devam ediyor. Erva hepsini yere serdi.
Bir şey istemiyorum diyemez.
Öyle yapma ama. Aa, öyle yapma, acıtıyorsun çocuğu. Erva oyunca, oy, oyuncak silahını onlara doğru çevir. Tak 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 yap.
Gelme gelme.
Evet, düşmanları hepsini esir aldı Erva. Düşmanlar saklandı. Meryem yaralandı. Evet, Erva esir alıyor Mirsad Ali'yi, Beşik'te yakaladı Erva. <laughs>
Tak. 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 Ben yapma.
Tak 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 yaptı.
Benim korumam var. Evet, bize de koruması var.
Mirsat korumasını çıkardı.
Alim abi bize de kurtaran oraya. Ev onu öldürmeye çalışıyor.
Tamam. Evet, Erva bugün misafirliğe gelmiş.
Evet.
Düşmanları esir alma oyunu oynuyoruz. Oyuncak silahıyla, oyuncak plastik mermileriyle.
Hayır, o benim. Bak.
Meryem vuruldu. Meryem vuruldu. Mirsat hemen yüz on iki ara. yüz on iki ara. Meryem vuruldu. Mirsat dansla onu iyileştiriyor. Yavaş yavaş yavaş, dikkatli. Meryem dikkat et, bilgisayarıma çarpma. Mirsat Ali. Evet, Mirsat saklandı. Siper aldı. Hadi Erva git onu bul. Git onu bul. Kafasının üstüne bir tane. Evet Erva.
Ben üstüme
Görüyorsunuz, Erva'dan kaçmaz.
Meryem! Tamam. Bu pislik Meryem üstüme değil.
Şşt, şşt, şşt. Pislik yok bak lütfen. Mirsat.
O benim üstüme değil.
Hemen hemen özür, hemen özür. Meryem hemen özür birbirinizden.
Özür.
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 Miraç özür. Mirsat.
Özür dilerim.
Özür. Evet, tekrar devam edin. Aferin güzel çocuklar. Hadi bakalım.
Ben de yangın içine gideceğim.
Erva şok geçiriyor şu anda. Hiç düşman yakalayamadı. Erva hiç düşman yakalayamadığı için askerliği bitecek. Askerlikten atacaklar onu. <laughs> Hadi Erva, hadi Erva. Erva sen de, Erva sen de. Tak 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 yap Erva. Evet, Mirsat'ı yaraladı. Mirsat şu an dinlenmek için, dinlenmek için yatağın altına girdi.
Yaralanmadı.
Erva onu bulacak. Erva tak tak yap ona. Hadi Ervoş. Evet, oyunu bitiriyorum.